Herkese merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne yapacağız? Bugün sizlere 2020 yılında %100 çalışan bir para kazanma uygulamasını göstereceğim. Bunun linkini ben alta koyacağım. Linkten indirebilirsiniz. Şimdi girdik. Uygulamamızın adı Z Reklam Y. Uygulamamız bu şekilde açılıyor. Anketler doldurarak, reklam izleyerek, yorumlar yaparak para kazanıyorsunuz. Şu an sadece reklamlar açık. Ben bir tane reklam daha yeni indirdim sizin için. Bir tane reklam izledim, 12 kuruş geldi. Bu reklam izlemek çok kolay. İyi paralar kazanabiliyorsunuz. Çok takip ve çok izlerseniz tabii ki de. Kazana basıyoruz. Kazana bastıktan sonra kazanç yöntemleri diyor. Buradan web sitelerine, videolara, reklamlara, göz atına kazana basıyoruz. <clears throat> Buradan reklamla göz atmaya başlayınca kazana bastıktan sonra bir saniye açılacak diyor. Şu an açıldı. Bu reklamla bu kadar durduğunuz zaman hesabınıza para düşecek. Peki biz bu parayı nasıl alırız diyorsanız ödemeler kısmında diyor ki en az 150 TL. Bu en az 150 TL almanız lazım. Şimdi 150 TL olduktan sonra isterseniz Papara'dan, isterseniz banka hesaplarından ödemeyi alabilirsiniz 150 TL. Böyle güzel bir uygulama var. Arkadaşlar bu uygulamaların devamı gelecek. Uygulamayı indirmek istiyorsanız Google Play Store'da yok uygulama. Bu uygulamayı indirmek istiyorsanız aşağıda verdiğim linke tıklayarak bu uygulamayı indirebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.